Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir dakika. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ben Ahmet Yiğit. Bugün sizlerle birlikte yine özel harekat oynayacağım. Bu arada arkadaşlar, bunun müziklisini çekmek istiyorsam en az yüz abone olmamız lazım. Yoksa çekmem. Yani siz karar verirsiniz. Adamım da şu, tüfeğim şu. Evet, sefer oyna dedik. Şuradan, şuradan seçelim. Tamam, göreve başla dedik. <coughs> Devam et dedik. Bu arada arkadaşlar çok konuşmayacağım. Hemen geçelim. Bir bakalım. Nerede ki polis? Şöyle bir göz gezdirelim. Burada mı ki? Yok. Buradadır. Ha. Şunu mu vuracağız? Başka? Başka nerede? Ha. Hayır. Polis git oraya. Çık hadi, nereye gidiyorsun? Ee, buraya gitti bu. Ne oldu, bitti mi? Arkadaşlar ne oldu? Bu arada arkadaşlar saat gece on iki. Bir bakayım. Evet, bir şey oldu. İkincisi bu adamdı. Üçüncü de ne yapıyor diyor. Şuraya gidiyor. Başka ne? Ha, bir tane de şurada varmış arkadaşlar. Hayır, hayır, kaçma, gitme oraya. Evet. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Bitti. Dur. Başka var. Heh. Tamam. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.